Bugün perdenin arkasına bir göz atacağız ve genellikle fısıltılarla konuşulan, komplo teorisi olarak damgalanan ama binlerce yıldır insanlık tarihinin dokusuna işlenmiş bir konuyu ele alacağız. Dünyamızı etkileyen görünmez güçler ve onların yeryüzündeki yansımaları. Bu konuya girerken amacımızın korku yaymak ya da karamsarlık aşılamak olmadığını en başından belirtmek isterim. Tam tersine amacımız farkındalık yaratmak, anlamak ve en önemlisi bireysel gücümüzü yeniden keşfetmek. Çünkü ancak neyle karşı karşıya olduğumuzu anladığımızda kendi hayatımızın ve kolektif geleceğimizin direksiyonuna daha sağlam bir şekilde geçebiliriz. Tarih boyunca farklı kültürler ve inanç sistemleri, insanlığın ötesinde var olan hem pozitif hem de negatif niyetlere sahip varlıklardan bahsetmiştir. Bunlara melekler, cinler, demonlar, arhontlar gibi çeşitli isimler verilmiştir. Modern terminolojide ise bunlara negatif enerjili varlıklar ya da boyutlar arası varlıklar diyebiliriz. Bu anlatılara göre bu varlıklar bizim fiziksel boyutumuzun dışında farklı bir frekans aralığında titreşirler ve temel besin kaynakları insanlardan yayılan düşük frekanslı duygulardır. Korku, öfke, kıskançlık, umutsuzluk, keder gibi duygular onlar için adeta bir enerji ziyafetidir. Peki bu varlıklar dünyamızı nasıl etkiliyor? Anlatılara göre bunu doğrudan fiziksel bir müdahale ile değil, daha sinsi ve dolaylı yollarla yapıyorlar. En etkili yöntemleri insan zihnini manipüle etmektir. Özellikle güç, para ve kontrol hırsıyla yanıp tutuşan, egosu yüksek, empati yeteneği zayıf kişileri hedef alırlar. Bu kişilerin zihinlerine sürekli olarak negatif düşünceler, ayrıştırıcı fikirler, hırs ve açgözlülük fısıldarlar. Zamanla bu kişiler bu fısıltıların kendi düşünceleri olduğuna inanmaya başlarlar ve bu negatif enerjinin birer taşıyıcısı, birer kuklası haline gelirler. Şöyle bir düşünelim. Dünya tarihindeki en büyük çatışmaların, en acımasız savaşların arkasında ne vardı? Genellikle bir liderin ya da bir grubun bitmek bilmeyen güç arzusu, toprak hırsı veya ideolojik fanatizmi. Peki bu arzular, bu hırslar sadece insani duygular mıdır yoksa daha derin, daha karanlık bir kaynaktan mı beslenmektedir? Bu teoriye göre küresel ölçekte sürekli bir kaos, çatışma ve korku ortamı yaratmak bu negatif varlıkların en temel stratejisidir. Çünkü insanlar korku ve belirsizlik içinde yaşadıklarında daha kolay yönetilir, daha kolay manipüle edilirler ve en önemlisi sürekli olarak düşük frekanslı enerji yayarlar. Ekonomik sistemlere bir bakalım. Sürekli borçlanmaya dayalı, insanları hayatları boyunca bir şeylere sahip olmak için çalışmaya mahkum eden, zengin ile fakir arasındaki uçurumu giderek derinleştiren bir sistem.
Bu sistem insanlarda sürekli bir yetersizlik, kaygı ve gelecek korkusu yaratmıyor mu? Medyayı düşünün. Ana akım medya kanallarının büyük bir kısmı günün 24 saati felaket haberleri, şiddet olayları ve korku pompalayan içerikler sunuyor. Bu durum kolektif bilinçaltımızda sürekli bir dünya tehlikeli bir yer algısı yaratıyor. Eğlence endüstrisi, filmler, müzik klipleri. Birçoğunda şiddet, materyalizm ve yüzeysel ilişkiler normalleştirilmiyor mu? Tüm bunlar tesadüf mü? Yoksa kolektif frekansımızı düşük tutmak için tasarlanmış büyük bir planın parçaları mı? Bu noktada akla şu soru geliyor. Bu negatif güçlere hizmet eden insanlar, yani onların yeryüzündeki piyonları kimler? Bu kişiler genellikle toplumun en üst kademelerinde, kilit pozisyonlarda bulunurlar. Uluslararası finans kuruluşlarının başında, büyük şirketlerin yönetim kurullarında, siyasi arenada, medya patronları arasında. Onları tanımak her zaman kolay değildir çünkü çoğu zaman kendilerini hayırsever, barış yanlısı veya halkın hizmetkarı olarak pazarlarlar. Ancak eylemlerine baktığınızda sonuçların genellikle daha fazla bölünme, daha fazla kontrol ve daha fazla acı getirdiğini görürsünüz. Onların temel motivasyonu kişisel güç ve zenginliktir. Bu uğurda insanlığın genel refahını hiçe saymaktan çekinmezler. Çünkü onlar bu negatif varlıkların fısıldadığı illüzyona kapılmışlardır. Güç her şeydir, kontrol mutluluktur. Oysa bu en büyük aldatmacadır. Peki biz bu devasa ve karmaşık görünen yapı karşısında ne yapabiliriz? Çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. Aslında en büyük güç bizim elimizde. Unutmayın, bu varlıkların tek gücü bizim onlara verdiğimiz enerjidir. Bizim korkumuz, öfkemiz ve umutsuzluğumuzdur. Bu enerji akışını kestiğimiz an onların üzerimizdeki etkisi zayıflar. Bunun ilk adımı farkındalıktır. Şu anda bu videoyu izleyerek zaten en önemli adımı atıyorsunuz. Dünyada olup bitenlere daha eleştirel bir gözle bakmak, size sunulan bilgileri sorgulamak, medyanın yarattığı korku iklimine kapılmamak. Bunlar başlangıç için harika adımlar. İkinci ve en güçlü adım ise kendi kişisel frekansımızı yükseltmektir. Bu varlıklar düşük frekansta titreşirken sevgi, şefkat, neşe, minnettarlık, empati gibi duygular çok yüksek frekanslıdır. Onlar için bu frekans adeta yakıcı bir ışık gibidir. Bu yüzden günlük hayatınızda bilinçli olarak bu duygulara odaklanmak yapabileceğiniz en büyük devrimdir. Sabah uyandığınızda sahip olduklarınız için şükretmek, bir yabancıya içtenlikle gülümsemek, ihtiyacı olan birine yardım eli uzatmak, doğada vakit geçirmek, sevdiğiniz müziği dinlemek, sanatla uğraşmak. Tüm bunlar sizin kişisel enerji alanınızı, auranızı güçlendirir ve sizi negatif etkilere karşı bir kalkan gibi korur.
Kendi düşüncelerinizi gözlemleyin. Zihninize gelen her düşüncenin size ait olmadığını fark edin. Eğer size korku, endişe veya öfke veren bir düşünce geliyorsa durun ve sorun. Bu düşünce gerçekten benim mi yoksa bana mı fısıldanıyor? Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Negatif düşünce kalıplarını fark edip onları bilinçli olarak pozitif olanlarla değiştirmeye başladığınızda zihninizin kontrolünü geri alırsınız. Birlik olmak da çok önemli. Bu sistemin en büyük stratejisi böl ve yönettir. Bizi siyasi görüşlere, dini inançlara, etnik kökenlere göre bölerler. Oysa hepimiz temelde aynıyız. Aynı gezegeni paylaşıyoruz. Aynı gökyüzünün altında yaşıyoruz. Farklılıklarımızı bir kenara bırakıp ortak insanlığımızda birleştiğimizde muazzam bir kolektif güç yaratırız. Birbirimize destek olmak, yargılamak yerine anlamaya çalışmak, sevgi ve hoşgörüyle yaklaşmak bu bölünme oyununu bozmanın en etkili yoludur. Bu anlattıklarım bazılarınıza fantastik gelebilir, bazılarınız içinse zaten bildiğiniz gerçeklerin bir teyidi olabilir. Hangi kampta olursanız olun, unutmayın ki en büyük macera kendi iç dünyamızı keşfetmek ve kendi gücümüzü elimize almaktır. Dünya sahnesinde oynanan bu büyük oyunda piyon olmak zorunda değiliz. Kendi gerçeğimizin efendisi, kendi hayatımızın kahramanı olabiliriz. Bunu da ancak korkunun frekansından çıkıp sevginin, birliğin ve farkındalığın aydınlığına adım atarak başarabiliriz. Unutmayın, en karanlık gecede bile tek bir mum ışığı yolu aydınlatmaya yeter. Her birimiz o mum ışığı olabiliriz ve birlikte tüm dünyayı aydınlatabiliriz. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilin. Zihinsel veya ruhsal olarak zorlandığınızı hissediyorsanız, lütfen profesyonel yardım almaktan veya güvendiğiniz insanlarla konuşmaktan çekinmeyin. Unutmayın, destek istemek bir güçlülük işaretidir. Dinlediğiniz ve bu derin konuyu birlikte keşfettiğimiz için teşekkür ederim. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğenmeyi ve kanalıma abone olarak bu farkındalık yolculuğunda bana katılmayı unutmayın. Yorumlarda kendi düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşın. Çünkü birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Sevgiyle ve ışıkla kalın.